Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kış aylarının e, bana göre en güzel sebzelerinden bir tanesi kereviz. E, kereviz salatası yapacağız. Yeşil elmalı kereviz salatası. E, biliyorsunuz kereviz e, birçok sebze gibi soyulduğu zaman havayla temas edince hemen kararan bir bitki. O yüzden onu soyduğum gibi burada limonlu ve ayrıca, ayrıca ben beyaz sirke de kullanıyorum. iki kaşık kadar beyaz sirke koydum. Elmam var. Elmamı da güzelce yıkadım. Sirkeyi daha çok elma için kullandım zaten. Çünkü elmayı ben kabuğuyla rendeleyeceğim. O yüzden sirkeyi de kullanma gereği duydum. Onun dışında malzememiz nedir? Burada e, süzme yoğurdum var. yedi sekiz kaşık kadar. Yoğurdu süzme olarak kullanmamız gerekiyor. E, aksi takdirde salatamız sulanacaktır. Burada e, kereviz saplarım var. Onları da güzelce yıkadım. Yine sirkeli sudan geçirdim, doğradım. Hepsini kullanmayabilirim. Ben kereviz saplarını devamlı hiçbir şekilde ziyan etmem, yıkarım, kullanacağımı kullanırım. Geri kalanını kurutuyorum. E, salatalara, yemeklerin üzerine çok güzel oluyor. Aynen kuru nane kullanır gibi e, kereviz saplarını da kullanıyorum. Cevizimiz var. E, bir su bardağına yakın. O da biraz size kalmış bir şey. Koymayabilirsiniz de. Ama ceviz güzeldir. İstediğiniz kadar, istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Ben bu şekilde bir su bardağına yakın ceviz kullanıyorum. Sarımsağım var. üç dört diş çekilmiş. Onu yoğurduma katacağım. Tuzum var tabii ki. Pul biberim var ve e, kişnişim var. Ben bütün lezzetlere açık bir insanım. Ben denemeyi, yanılmayı çok seviyorum. Yanılacaksam bile bir deneme yaparım. Mesela ben e, kereviz salatasına kişnişi çok yakıştırıyorum. E, onu e, kullanıyorum. Bir şeyde hani ilk yap, yeni yapacağım bir şeyde bir kasenin içine iki kaşık kadar alırım. İstediğim bir baharatı eklerim. Tadına bakarım. Acaba nasıl olacak? Yani bir şeyde ben sabit kalmam. Kendinizden de bir şeyler katın. Ee, illa e, şunu şöyle izledik böyle olacak diye bir şey yok. Sizin hoşunuza giden. Mesela bana göre e, kişniş e, elmaya da kerevize de yoğurda sarımsağa da çok yakışıyor. Onu e, ayrı bir tabakta bir kaşığın üzerinde bile olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben ilk işim e, kerevizlerimi alıp rendeleyeceğim. Elmamı alayım daha doğrusu önce. Onlar yine şeyde kalsın. Kararma daha yüksek oluyor orada.
Rendeleme işlemini ben rondoda yapıyorum. Rondoda yapınca daha güzel bir sonuç aldığıma inanıyorum. Hem daha hızlı hem daha güzel sonuç alıyorum. Gördüğünüz gibi kabuğuyla yapıyorum. Kerevizleri tek tek çıkaracağım sudan. Kararmasını istemiyorum. Görüyorsunuz. Limonlu suda bekletince bembeyaz kalıyor. Ben çıkardığım gibi hızlı bir şekilde hemen rondoya alıyorum. Evet, son parçamı da. Burada yoğurt miktarı ben yedi sekiz kaşık koydum. Ama e, yoğurt miktarı kerevizinizin, elmanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre e, değişiklik gösterebilir. Yine siz ona e, sabit kalmayın, illa bu kadar kullanılacak diye. Karıştırdığınız zaman e, miktarını zaten biliyorsunuz. Ne şekilde e, ne kadar olması gerektiğini biliyorsunuz. Miktarını salatanızın e, çokluğuna, azlığına göre ayarlayın. Evet, kereviz rendelemesi de bitti. Bakın bembeyaz. Hiçbir şekilde kararma yok.
Elma bile daha çabuk karardı. Çünkü soymamıştım. Ee, bakın aradaki farkı görebiliyor musunuz? Elma soyulmamıştı. Sadece kabuğuna değdi limon suyu. O yüzden e, hemen hızlı bir şekilde rendelendikten sonra tabii ki kabuğu soyuldu ve havayla temas etti. Hızlı bir şekilde karardı. Oysa ki e, kereviz havayla temasını kestiği için daha da beyazladı. Şimdi yoğurdun içine sarımsağımı döküyorum. Sarımsak miktarını çoğaltabilirsiniz. Çok fazla olmamak üzere tuz ekliyorum. Mutfağınızda e, rafine tuz kullanmamaya, e, kaya tuzu kullanmaya özen gösterin. Aslında tuz bizim ihtiyacımız olan sodyumu karşılamakta ama rafine edilmiş tuzlar bizi hasta etmekten başka hiçbir işe yaramıyor. O yüzden e, mümkün mertebe kaya tuzu kullanmaya özen gösterelim. Şimdi elmam daha fazla kararmasın. Hemen üstüne yoğurdumu dökeceğim. Önce burada sekiz kaşık vardı. Bir kısmını ayırdım. Dediğim gibi e, yoğurdunu salatanın miktarına göre ayarlayın. Ama şu an görünürde bunu da alacak. Cevizimin bir kısmını içine döküyorum. Çok az bir şekilde üstüne serpmek için ayırıyorum. İyice karıştırıyoruz. Yoğurdu eşit şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Süzme yoğurt olduğu için diğer yoğurda göre biraz daha yavaş dağılım oluyor.
Evet, iyice harmanlandı. Burada dolu dolu sekiz kaşık yoğurt vardı. Çünkü elmam bayağı büyüktü. Kerevizim de büyüktü, oldukça büyüktü. Biraz daha ufak boy olursa yedi kaşık da yeterli gelebilir. Tabii ki kereviziniz daha büyükse bu miktar dokuz kaşığa çıkabilir. Süzme yoğurttan bahsetmişken evde süzme yoğurt yapmak çok basit. Eğer ki mesela yarın salata yapmayı düşünüyorsanız geceden yoğurdunuzu derin bir kabın üzerine bir tel süzgeç oturtup yoğurdu o tel süzgecin içine dökerseniz ertesi sabaha kadar istediğiniz miktarda süzme yoğurt elde edersiniz. Evet, salatamız hazır. Şimdi dediğim gibi bundan sonrası biraz sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Üzerine ben çok az kendi yeşilliğinden bırakıyorum. Ee, güzel bir lezzet veriyor. Ben seviyorum. Ve gerçekten kereviz sevmeyen herkes, hemen hemen öyle diyebilirim. Ee, bu tarifi denerse bu tarifle kerevizi sevmeye başlayacaktır. Kereviz yemeyen birçok insana bu salata ile kerevizi sevdirmişim. Emin olun, siz de sevmiyorsanız bir kere bile deneseniz herhalde vazgeçemezsiniz artık. Burada pul biberim var. Çok az bir şekilde. Kişnişimi serpmiyorum. Kişnişi herkes sevmeyebilir. Tabağınıza aldıktan sonra bir denemesini yaparsınız. Az bir kişniş koyarsınız. Hoşunuza giderse katarsınız. Hoşunuza gitmezse bu şekilde yersiniz. Evet, bu kadar işte. Salatamızı yaptık. Günlerimizin sofrası, e, sağlık sofrası diyeyim. E, sağlığımız için sofralarımızda bulunması gereken bir salata. E, yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz eğer, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, esen kalın.